Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Öykü. Bugün sizlerle birlikte iki tane pony açacağız. Ve bunlarla oyun oynayacağız. İstiyorsanız hemen başlayalım. Önce hangisini açsak acaba? Önce bunu açalım. Şöyle arkadaşlar, adı Princess Princess Celestia. Bunu zaten bilmeyeniniz yoktur. Ee, zaten ee, ben arkadaşlar bunu hemen açıp geleyim. Evet arkadaşlar, hemen açtım. Şöyle Princess Celestia. Çok güzel güneş resmi var şurada. Ee, Princess Celestia. Şimdi Apple Bloom açıyoruz. Bunu belki bilmeyen var mıdır? Yoktur diye sanıyorum. Ben biliyorum yani. Evet, hemen açıyorum. Hemen hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu bayağı bir tatlı. Apple Bloom. Na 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 na. Allah'ım ne ne şarkı. Şöyle Apple Bloom bu şekilde arkadaşlar. Evet, ikisini de koyuyorum. Şöyle koyuyorum. Görmüyorsunuz şimdi tabii. Görmeniz için hemen ayarlayacağım. Allah. Görmeniz için ayarladım. Şöyle. Burada tabii bayağı bir şey yok. <laughs> Yani bu neyse. Evet, hemen böyle. E, ben oyun oynayacağız bunlarla demiştim ama oyun oynayamayacağız. Sanırım, çünkü aklıma bir şey gelmişti ama ondan da vazgeçtim. Bunu zaten herkes biliyordur. Veya ben oyun, oyun oynayalım. Oyun oynayalım. Ama ben gerçek oyunu oynamayacağım. Yani kendim uyduracağım. Nasıl desem, mesela bu Apple Bloom. Bu da Princess Celestia, biliyorsunuz.
<sighs> Apple Bloom'un ablası Princess Celeste olacak. Öyle oynayacağız. Apple Bloom biraz yaramaz olsun. Öyle. Annesi gitmiş tatile, ona bakması için söz vermiş. Uyuyorlarmış şimdi. Bye. Bu arada ben size My Little Pony şarkısı söyleyeyim mi? Söylemeyeyim mi? Ha pardon. E, söyleyeyim mi diye soruyorum. Çalar saat öyle bir ses verecek. My little pony, my little pony, my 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 little pony, my little pony. Ç, ç. Hmm. Ay susmuyor bu da. My little pony, my little pony, my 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 my. Um. Ay. Acıkmışım ya. Yemek yiyeyim gidip bari. Apple Bloom, nereye gidiyorsun ablacığım? Abla ben yemek yiyorum. Hey, sen unutmadın mı Apple Bloom'cum? Dün ısrar ettin oruç tutacağım diye. Aa, asla izin veremem, üzgünüm. Yoksa altmış bir gün oruç tutman lazım. Hem de hiç durmadan. Ne? altmış bir gün mü? Bu böyle bir şey olamaz. <laughs> Niye ağlıyorsun ablacığım? Ben onu anlayamadım. Sen değil miydin? Ben oruç tutabilirim, ben çok büyüğüm, senden daha büyüğüm diyen. Ama abla ben böyle olacağını nasıl bilebilirim? Benim yapabileceğim bir şey yok ablacığım. Maalesef. Of, of. Peki su içebilir miyim sadece? Hayır. Su içmek, yemek yemek yok. Hiçbir şey. Sadece duş alabilirsin. O zaman ben duşa giriyorum. Gir ablacığım. Duştaki sudan gizlice içebilirim.
Hem de gizlice. Arkadaşlar bugün bugün bayram biliyorsunuz. Apple Bloom söylemiyor <laughs> bu arada. Bugün bayram biliyorsunuz. O yüzden e, arkadan sesler gelebilir. Çünkü e, bayram kutlamaya misafirler geliyor. Bayramın ikinci günündeyiz. Misafirler geliyor. O yüzden ses gelebilir. Zil sesleri, konuşma sesleri. Hemen duştaki sudan içmeliyim. Hatta gizlice mutfaktan yemek götürüp de yiyebilirim. Ha, ben banyoda bir tane çikolata vardı doğru ya, hemen gidip. Apple Bloom, sen ne dedin? Duş almana izin vermiyorum. İzin vermiyorum, duş da alamazsın. Ama neden, hani duş alınabiliyordu? Ama sen orada duş banyo çeşme suyundan içeceğim dedin. Ve oradaki çikolatayı yiyeceğim dedin. Bu beni çok, yani bu seni aşar. Üzgünüm. Gidemezsin. Uf abla ya, çok açım, anlamıyor musun? Kusacağım. Gel benimle. Peki yatabilir miyim? Yatabilirsin ama oruç tutarken yatmak çok yani iyi bir şey değil. Sonuçta burada fakirleri anlıyoruz. Fakirler hep uyumuyor yani. Çok iyi bir şey değil, o yüzden uyuma. Of abla ya, of. Pardon, telefonu çarptım. Of. O zaman ben şimdi ne yapacağım? Ben bilmiyorum ablacığım. Benim gibi gezineceğim. Evde oturacağım. Televizyon seyret, bir şey yap. Televizyon seyredebilir miyim? Evet. Oo yaşasın, yaşasın, yaşasın. Yaşasın, yaşasın. Oo yaşasın. Oo yaşasın. Oruçken televizyon izlenebiliyormuş. Hemen T V'mi açayım. Acaba ne izlesem? Gel birlikte izleyelim. Aa, bir sürü dizi var. Hem de izlediğimiz Kiralık Aşk, Kertenkele, O Hayat Benim.
Güldü güldü şov. Ee, güldür güldür varmış bir. Bir de güldü güldü varmış. Hangisini izlesek acaba? Bence... Aa, Survivor varmış. Aa, Gardırop Savaşları varmış. Gardırop Savaşlarını açalım abla. Gardırop Savaşları varmış cidden, hemen açalım. Ay bence bugün ee, bence bugün kim kazanır? Hmm, düşüneyim ben. Bugün bence Gizem Dini Bütün kazanacak. Bence de Gizem Dini Bütün kazanacak. Ben ona bayılıyorum. Ben de öyle bayılıyorum. Saat kaç bu arada? Saat ikiymiş. O az kaldı. Altı buçuk saat sonra İftar okunuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Nam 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 nam. Nam nam nam. Nam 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 nam. Hadi yatalım artık. İyi geceler, iyi geceler. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, e, video isteklerinde bulunmayı, abone olmayı unutmayın. Ve de yakın zamanda makyaj seti, makyaj koleksiyonum, odamı tanıtmam ve challenge, smoothie challenge çekeceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.